Her yer çamur olunca yürümekte güçlük çekiyorum. Tescilli ağaç gezimize devam ederken bir anda kendimi Halfeti'de buldum. Böyle yağmurlu havalarda, çamurlu yollarda yürür. Kendimize derdik ki çamurdan kunduraları yaptık. Şimdi aklıma geldi. O kurumuş bir ağaç ama tescilli olduğu için tabii dokunulmazlığı var. Tabela yeri. Çivi izleri var. 4 tane tescillenmiş anıt ağaç var. Hemen burada bir mezar var. Kime ait olduğunu bilmiyorum. İsmini bilmiyorum. Ama insanlar buraya geliyor. Ağaçların altında bulunan mezarlığa geliyorlar. Dualarını ediyorlar. Dilekte bulunuyorlar. Çaput bağlıyorlar. En baştaki en büyüğü olarak görünüyor, şekil olarak. Fakat tabela olmadığı için şunu söyleyemiyorum. Hemen ortada bulunan 176 yaşında, sondakinin de tabelası sökülmüş ama gövdesinde tabi bulunan çivi izlerinden önceden tabelasının olduğunu görüyoruz. Bu da İran palamut meşesi kurumuş. Bu ağaçları az buçuk bir araştırdım. Halfeti'yi de araştırdım ama burada bulunan mezarlıkla ilgili bir şey bulamadım. Geldikten sonra gördüm. O yüzden kime ait olduğunu, orada yatan zatın kim olduğu konusunda bir bilgim olmadığı için bir açıklama yapamayacağım. Göründüğü kadarıyla özellikle ağaçlarda, alçak dallarında çaput bağlanmış. Anlaşıldığı kadarıyla burası bir ziyaret alanı. Bulunduğumuz yere gelirken gözümün alabildiği Fıstık ağaçları, zeytin ağaçları vardı. Dedim ki muhtemelen bu yanına gideceğim, ziyaret edeceğim tescilli ağaçlar da böyle küçük olmasın. Hava bugün kapalı, yağmur ara ara yağmur da yağıyor. Sonbaharın da son günlerindeyiz. Hava açık ve ilkbahar ya da yazdan kalma günler olsaydı burası daha güzel görünürdü, daha canlı. Yeşilin bütün tonlarına rastlardık ağaçlarda. Kışın gelmesiyle beraber ağaçlar da artık şöyle derin bir uykuya çekiliyorlar. Mevsime göre renk değiştiren ağaçlar. Yani kışın yaprak döker, derin bir uykuya dalar. Sonbaharda sararmış kızıla yakın yapraklar. Etrafı şöyle dolaşmak istiyorum. Gerçekten ağaçların görüntüsü de muhteşem. Kuruyan ağaç dışında diğer bu üçü meyve veriyor. Meyvelerini altına dökmüş. Palamutlar tamamıyla şapkalarını çıkarmışlar. Öyle yerde yatıyorlar. Ben de birkaç tanesini toplayayım. Şu şapkalardan da güzel süsler olur. Şöyle. Aynı zamanda keçilerin sevdiği bir meyvedir. Tabii ki de sincaplar. Doğanın kendine has bir dili var. Tabii biz insanlar açık bir şekilde bu dilden anlamasak da görüntüsünden bazı çıkarımlara varabiliyoruz. Hazır buna değinmişken biz insanlar da konuşuyoruz ama ne kadar iyi konuşabiliyoruz? Konuşmak sadece kendini ifade etmek mi yoksa karşısındakini ikna edebilmek midir? Birine kendini sevdirmek yoksa karşısındakini sevmek mi? Aslında güzel konuşmak bir maharettir, bir sanattır. Sadece bildik kelimeleri sarf etmek konuşmak değildir. Aynı zamanda diksiyonla da bir bağlantısı yoktur. Güzel konuşmak yürekten gelir, içten gelen bir duyguyla beraber sarf edilmeli. Ve bir insanı kazanabilmek için aslında bütün vasıflarıyla olduğu gibi kabul etmektir. Güzel konuşmaktan bir zarar gelmez. Sadece denemek lazım. Aslında doğa da böyledir. Sadece görmemiz, dolaşmamız, bakmamız yeterlidir. Yalnız ilk defa kurumuş bir tescilli ağacın yanına geldim. Tıpkı yaşını başına almış bir insana saygı duyar gibi ona da evet bir saygı duymak gerekir. Bir parça kabuğuna çaput bağlanmış. Arkamda halfeti bulunuyor ama iki tane halfeti. Neden iki tane halfeti? 2000 yılında tamamlanmış olan barajdan dolayı ilk yerleşim merkezi, yani şimdi eski halfeti olarak anılan bölge sular altında kaldı. Tabii oradaki insanlar da bu tarafa geçtiler. Burada evler inşa edip orada yaşıyorlar. Daha gezemedim. Muhtemelen eski halfeti şu taraflara düşüyor. Zaten turistlerin ilgi odağı da eski Halfeti'dir. İnsanlar oraya gelip orada geziyorlar.
Şöyle çaput bağlanmış dalları da gösterelim. Adana'dan Mardin'e giderken Halfeti'de yolumuzun üzerindeydi. Hazır geçerken bu ağaçları da ziyaret edelim dedik. Geldik, gördük. Doğayla kucaklaştım. Kuşların sesi, hafif böyle arada bir çiseleyen yağmur, kabarmış bulutlarla beraber güzel bir manzara oluşturmuş ağaçlarla beraber. Ağaçların yanındaki videomu sonlandıracağım ama Halfeti'de daha benim işim bitmedi. Özellikle, özellikle ağlayan Arap kızı Karagüller'in mekanına geldik. Güzel konuşmaktan vazgeçmeyin. Doğayla iç içe olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.